Arkadaşlar bugün sizlerle yepyeni bir Car Simulator e, oyunuyla karşınızdayım. En son M dört almıştık arkadaşlar. Ve bir baktım uzun zamandır tabi güncelleme gelmiş. Hemen size göstereyim. Evet, yeni güncelleme gelmiş şu an. Ve şu an yetmiş oldu. Bu arada siz bunu kendiniz çe- çevirebilirsiniz. Bir tane e, fotoğraf makinesi varmış galiba. Bir de e, ışık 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 rengi yapabiliyormuşuz arkadaşlar. Işık rengini çok merak ediyorum bu arada. Evet, bu arada bir sorunumuz var. Kablosuz indiriliyor. Yani şu an tekrardan indir dedim arkadaşlar ve yine kasıldı. Ben böyle işe. Zaten şuradan da görüyorsunuz. Çok az internetim var. Ve arkadaşlar ne ara yüzde yüz oldu? Normalde yüzde yetmişti. Ama yüzde yüz oldu. Neyse, ben sevindim. Bu da beni sevindirir inşallah. Ve yüklendi. Abi yeni güncellemeyi çok merak ediyorum. Şöyle açılmasını biraz bekleyeceğim. Tamam, şu an açıldı. Ve yeni güncellemeyi merak ediyorum ya. Açıldı. Ve evet, dediğim gibi fotoğraf modu gelmiş. Ve lastik kalınlaştırma, incelleştirme ve far rengi gelmiş. Toyota Supra'mı da modifiyeleştirdim. Hemen bunu Challenger üzerinde deniyoruz. M dört, Mercedes falan ve Challenger. Hemen Challenger'ımı alıp deniyorum. Zaten yakın şey. Fotoğraf modu güncellenmiş galiba. Çünkü önceden de fotoğraf modu vardı. Şuradan çıkalım. Ondan sonra şuraydı herhalde. Yeni harita gelmiş mi diye bakacağım. Ve şuna bak. Oha. Şöyle inceltirsek şöyle. Ben tabii ki böyle yapacağım arkadaşlar. Çünkü spor araba olduğu için. Aa, paramız yokmuş. Bu arada ben bu jantı da sevmedim. Tabii ki reklamlar çıkmazsa. Ay, videoyu durdurdum sandım. Neyse, devam edelim. Evet, düzgün dursana.
Tamam. Kuyumcu soyguna geldim. Allah'ım, dertler beni çıldırtacak. Porsche'yi aldım bu sefer. İnşallah burada müzik sistemi yoktur. Ya çıldıracağım. Neyse. Bu arada yeni harita gelmiş mi? Gelmedi gibi ama çok çok iğrenç kayıyor, yemin ederim. Tamam, kuyumcu soyguna başlayalım. İlk hata vermedim. Koş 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 koş. Şöyle driftimizi de atalım. Bu arada videolarda e, fazla online olmayacağım. Yani topluluk kısmına gelin konuşalım biraz. Like'lar da azalmış, yorumlar da bu arada. Tamam, parçalıyor. Biz bu parçalama işlemini, işlemini biraz geçeceğiz arkadaşlar. Şu an parçalama işlemini tamamladık. Gidiyor. Son dörtleri de yakayım. Keşke yeni araba da gelseymiş. Neyse hemen hemen uç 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 uç. Çok acil. Allah sizi. Sizin diktiğiniz ağaca. Çam, bir de çam yok, bir şey yok. Tamam. Tamam önce. Reklam verme. Ne olur. İyi vermedi bu seferlik. Aç aç lan lan lan. Tamam. Ben bir Challenger'ın monitörü geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar zorlandık galiba. Şimdi burada e, şey ışık diyordu ya arkadaşlar. Ama burada ışık yok. Galiba o dükkanda kaldı. Ben o dükkana bir gireyim. Hemen kandırıkçılar. Burada mı? Abi burada olması lazım. Allah Allah. Dur, yeni jant gelmiş, bari ona bakayım. Yeni jant gelmiş gibi ama. Yani. Aa, bu arada evet, lastikler de değişiyor bu arada. Ben bunu hiç fark etmemişim. Güzel olmuş.
Şimdi hepsini teker teker bakacağım. Hepsini. Bu arada şunu dip basık yapmayalım. Biraz yükselt. Yükselt şöyle yükselt yükselt ve evet. Abi nerede kaldı bu boyama yeri ya? Far boyama yeri. Acaba başka bir yerde mi? Başka bir yerde de olamaz ama. Nasıl görünüyor? Otopark falan. Atölye boya servisi, ses servisi. E ben başka nerelere bakabilirim? Abi dolandırdılar mı acaba ya? Tekrar şu atölyeye gireyim mi? Belki kaçırdığım bir şey vardır. Şu dur. Buraya baktım. Bu ne lan? Bu cam rengi. Evet, cam rengi. Hayda abi bu. Nerede oğlum bu? Şunu bu renk yap. Abi nerede ışık? Işık mışık göremiyorum ben. İçkileri falan. Ben bir çıkayım tekrar bakacağım. İyi. Porto model. Evet bu gelmişti de. Headlink Color falan diyor ama. Acaba başlıkta falan mı? Acaba acaba takılmıyor mu? Bak takılmıyor olabilir. Bu ne lan? Aa, önüne ne olmuş? Neyse. Bu arada şu Audi'ye çok benziyor arkadaşlar. Audi, Audi de olabilir. Bir Supra'ya deneyeceğim arkadaşlar. Eğer olmazsa gelmemiş demektir. Çünkü bunun farları alınmadı bir yerden. Google'dan falan. Oyun yaparlarken. Bu arada H P göstergesi de yenilenmiş. Çünkü görebiliyorsanız orada bir siyah kalınlaştırma var. Hemen buraya gelelim. Buradan bakalım. Haydo.
Hiç olmazsa müzik yerine de bakarız. Müzik yeri değil de. Neyse. Ses sistemi yeri. Ben öyle diyeyim. Ses sistemi yerinde belki vardır. Abi her yere baktım. Orada nasıl olamaz ya? Belki olur ama. Evet olur. Automarket. Hemen bakalım. He! Buradaymış arkadaşlar. Abi otomarkete neden koydunuz? Boya yerine neden koymadınız ya? Ben diyorum acaba kaldırdılar mı ya? Dedim ha otomarketteymiş. Ben şunu bir durdurup geliyorum. Ses sistemine geldik. Geldik. Zurnanın zor dediği yere. Aa, ikisinde de oluyor. Mavi mi yapsam acaba? Bak mavi de güzel. Ama bir sürü herşatçı şey kullanıyor. Normalde kırmızı kullanıyorlar. Ama ben tabii benim içerik rengini kullanacağım. Bu da reklam istiyor. Muş muş muş. Hop. Aa! Çıldıracağım. Hani bu bak işe yarıyordu?
Benim gibi kızlarla tanışmak ister misin?
Lan, lan ne oldu az önce? Seksi bir reklam çıktı. Oğlum niye uygulanmıyor anasını? Şöyle. Abi nereden uygulanıyor ya? Acaba çıktığım için mi? Dur tekrar gireceğim. Ee, tamam ben bu rengi yapmak istiyorum. Aynen kanka. Hadi bakalım inşallah olmuştur. Ben pek de umuyorum ama. Acaba oldu mu? Ben bir ışıkları yakıp geliyorum. Ne alaka şimdi boru? Abi boru ne alaka? Ne alaka? Dur. Aa olmuş, ben sabahtan beri deniyorum ya. Ben neden şu lambaları açmadım ki? Abi yalnız çok güzel gözüküyor. Duvara duvara yansıt bir. Abi çok güzel. Abi her şeyin son hali gerçekten çok güzel. Bir de beyaz lambaları parlıyor ya. O acayip güzel. Ay şu lambada bir şey kesin. Başka yapabileceğim bir araç var mı? Bir bakayım. Bak M dört olabilir. Çünkü M dörtü yeni aldım. Bak.
Mobizen nereye gidiyor oğlum? Eh, M dört. M dört'ü yapayım mı ya? Aha tamam. i sekizi yapabilirim. Kamerayı şuraya. Tamam. i sekiz de hızlı. Bu araba elektrikli araç değilmiş. Hop şöyle. iki dakikada içeri daldım. Oo, kırmızı yakıştı lan. Mef. Oha. Sarı çok iyi yakıştı. Hemen uygulayacağım. Bu nasıl reklam anasını? Köpek işiyor. Köpek işiyordu. Gördünüz mü? Heh, i sekizde de oldu. i sekizde gerçekten güzel oldu. Hani modifiye araçlar vardı ya arkadaşlar. Onların ışıklarından yaptım. Gerçi ben neden şu kadar modifiye araçların ışıklarından yaptım ki? Şöyle bir uçalım. Oo, buraya kadar gitti. Kayıp. Ben mi kaybolmuşum? Ben hayatımda hiç kayboldum mu? Neyse. Lan. Ne sesi ya? Güncelleme hakkında fazla da bir bilgi yok. Sadece iki, şey, iki yeni şey eklemişler. Neyse, genel olarak video bu şekildeydi. Ee, beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bye.